Hayırdır, nereden geliyorsun böyle sabahın köründe?
Anlatacağım. Gel.
Uyumadın mı hiç?
Yok.
Nermin'i öldüren çocuk yüzünden mi?
Öyle sayılır. Mercan. Dün gece Barbar'la ben bir karar verdik.
Uyuyabilen var mı?
Zıpkın sen de dinle. Dün gece Barbar'la ben...
İyi. Sabit abi bak. Tek uykusuz kalan biz değilmişiz. Gerçi şimdi niye uykusuz kaldıklarını sorsak söylemezler. Artık kimse bize bir şey anlatmıyor.
Abim.
Ama Allah'tan Sabit abim arada bir bir şeyler hatırlıyor da sır kapıları aralanıyor. Mesela dün gece Sabit abim ne hatırlasa beğenirsiniz ya. Barbar sizi tutuklamış. Hem de kelepçeli melepçeli.
Sabit abi, sen ne kadar hatırladın?
Siz kelepçeliydiniz. Ali geldi bana sarıldı. Sonra Barbar geldi. Kimliğini masaya koydu. Bu kadar.
Bu kadar mı hatırladın?
Başka yok mu?
Yok, bitti. Bu kadar.
Siz çok büyük bir suç mu işlediniz?
Bu yüzden mi bizden saklıyorsunuz?
Gülayşe.
Barbar bunu öğrendi. Bu yüzden sizi tutukladı değil mi? Bana da onun için öğrenince kafayı yiyeceksin dedi.
Abim.
Yahu cevap versenize ya. Siz benim ailemsiniz ya. Ben size olan güvenimi kaybediyorum. Siz farkında mısınız? Ha? Ben sizden şüphe duyuyorum. Bu ne kadar ağır bir şey biliyorsunuz mu siz? Ya anlatın bunu, yapmayın bana yeter ama lütfen ya.
Abim etme. Bak biraz zaman ver. Her şey...
Müşteri geldi. Hadi daha masalar hazır değil, hadi. Yardım edin bana. Gülayşe sen de geç içeride biraz sakinleş ablam, olur mu? Hadi hadi Sabit koş. Sabit hadi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kolay gelsin kardeşim. Arabayı yıkatacaktık.
Tabii siz çay için ben hemen hallederim.
Tamamdır.
Buyurun şöyle.
İç dış olacak.
Eyvallah.
Gülayşe!
Gülayşe abicim nereye?
Siz anlatmazsanız ben de Barbar'a sorarım.
Abicim yapma.
Zıpkın! Nereye gitti o?
Ya Riva Park'a gitti galiba. Siz anlatmazsanız ben Barbar'a sorarım dedi.
Lan nereye Parkı? Şimdi gidemez. Nizam Eyüboğlu orada.